Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video daha çekeceğiz. Hatta şöyle yapacağım. Bir video daha çekeceğiz. Gel buraya mandalina. Bir video daha çekeceğiz. Bu videoda büyük ve küçük eşyalarımı tanıtacağım. Çünkü şimdi arkadaşlar benim tabletimin hafızası yok diyelim. Bu videonun ikinci, birinci, ikinci, ayım, üçüncü falan part olabilir. Sonra çekemiyorum. Onun için tabletim aslında çok hafızalı ama Allah korusun hafızası bitmesin. Yoksa çok üzülürüm. En sevdiğim fotoğrafları bile silmek zorunda kalırım. Ne bileyim ne fotoğrafları, doğum günü falan. İşte neyse arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Oyunlarda falan görmüşsünüzdür belki. Ama belki bilmiyorum, hatırlamıyorum. Pembe bir tane köpekle. Bu miniş miniş değil. Nereden aldın falan diye sormayın bunları. Çok tatlı biliyorum. Ama bunlar tükenmiş olabilir. Son kalmıştı çünkü. Armağan'dan aldık bunları. Bunlar miniş değil. Barbie'nin hayvanları, Superman hayvanları filmini izlemişsinizdir belki. İşte oradan ben böyle miniş gibi durdukları için onun için ben de miniş olarak sayıyorum bunu. Böyle oynatıyorum falan. Onun için nereden aldın diye sormayın. Armağan'dan aldım. Niye satılmıyor diye sormayın. Tek kalmıştı. Başlayalım. Şöyle getirdim. Bir tane yatağımız var. LPS donat mı? LPS şey mi? Size söyleyeceğim. Bir tane duyurum olacak filan. Duyurum da işte o zaman söylerim. Zaten arkadaşlar bu videonun ikinci, üçüncü partını çekene kadar çektikten sonra hemen duyuruya geçeceğim. Duyuru çekmeye başlayacağım. YouTube'a yükledikten sonra. Ya da beraber çekelim bilmiyorum. Böyle bir yatağımız var. Şöyle. Tanıtmayacağım. Şöyle. Görüyorsunuz zaten. Şuralarında çiçekler var. Mor, pembe, koyu pembeden oluşan bir şey. Kulübe. Kulübe. Şöyle bir tane şeyim var. Giriş kapısı var. Şöyle. Kartondan yapılma. İçine girebiliyorlar minişler. Sonra bir sandalye. Şöyle bir sandalye Barbie'lerin. Bir de duyuruda bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir tane sandalye. Çamaşır makinesi.
Yorgan. Şimdi oyun parkı. Sandalye. Çiçek. Ve ardlarına sünger ve yedek yastığım, yatağın yedek korkulukları. Arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere.